Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, benim de gayrimenkullerden çekeceğim varmış demek ki. Elimde bu hisse yok, başka bir hisse için dedim. Evet arkadaşlar, bu hissede ne zaman yorum yapmışız onu inceleyelim diyecektim ama bu hisse bölünmüş. Bu hissede ne zaman analiz yaptığıma bakmak istiyorum ilk öncelikle. Evet, bu hissede 9 Mayıs'ta analiz yapmışız. Hisse 25 Mart'ta bölünmüş. Yani o zaman bizi ilgilendirmiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bu hisseye baktığımda şu an gördüğüm şeylerden bir tanesi, evet 9 Mayıs dedik değil mi? Yani bu bölgede analiz yapmışız. Aynen. Bu bölgenin üstü tutunursa demişiz, bunu yapar. Ama tutunmazsa böyle bir üçgene yatar demiş miyiz? Demişiz. Bir saniye, ben bu hisseyi neden farklı bir şekilde not aldığımı şimdi hatırladım. Onu tekrardan hatırlama için devam ediyorum. Evet, notumu aldım, devam ediyorum arkadaşlar. Yani böyle bir düşüşün arkasından böyle bir hareket olur demişiz. Şimdi aslında gübre fabrikasında düşüşüne benziyor. Bu aralar bu tarzdaki hisseler bu şekilde düşüşler yapmaya devam ediyorlar. Demişiz ki burada böyle bir üçgene yatarsa, aslında bunu artık haftalık incelememiz lazım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, size şundan bahsediyorum. Haftalıkta eğer bu indikatörümüz mavi yakarsa bu hisse alınır. Ama bu hisse şöyle söyleyeyim, ufak miktarlarda alınır. Görüldüğü üzere bakın, burada 10 Mayıs demiştim herhalde. 10 Mayıs'ta bunun analizini yapmışız ve demişiz ki böyle bir üçgene de yatma ihtimali var. Bu üçgen tamamlandıktan sonra ya da net bir şekilde kırılıp indikatörlerden de onay aldıktan sonra bu hisseye girilebilir. Çünkü üçgenler aslında sıkıntılı şeylerdir. Şu an bu hisse bu üçgen içinde devam ediyor. Bu üçgen aşağı doğru kırılırsa tekrardan 4 TL, adamlar niyeti bozduysa buradan da bu hisseyi buraya kadar 2,5'lara kadar göçürebilirler arkadaşlar. Bunu size söylüyorum. Ama görünen şu ki büyük bir ihtimalle bu hisseyi bu üçgenin içinde tekrardan bu adamlar toplayıp burada bir formasyona yatıracaklar. Öyle tahmin ediyorum. Umarım da öyle olur. Öyle benim dediğim gibi olursa hisse aslında sizin için uzun vadede daha iyi olur. Benim elimde bu hisse yok. Şu an alır mıyım? Almam. Çünkü formasyonu görmem lazım. Büyük resmi görmem lazım. Böyle bir düşüşten sonra bana hiçbir Allah'ın kulu burada bir formasyon görmedikten sonra bana bu hisseyi aldırttıramaz. Neden? Çünkü böyle bir düşüş var. Bu hisse 9,5'lardan 10 TL diyelim. 3,5'a kadar, 3,25'e kadar bu hisseyi düşürmüşler. Anlıyor musunuz arkadaşlar? O yüzden bu hisseyi bana şu an kimse aldıramaz. Yani sizin için de birisi al diyorsa, benim tecrübelerime dayanarak size söylüyorum. Borsada bilgi sahibi olmadan işte ya işte şu hisse şu kadar çok düştü falan filan gibi yorumlar yapıyorlardı. Biz de alıyorduk, kazıklanıyorduk. Şimdi ben bu hisseyi alacağıma her zaman dediğim gibi giderim Aselsan'da sürünürüm. Giderim BİM'de sürünürüm. Ya da başka, gerçi BİM'de şu an sürünülmüyor da hani şu an giderim Aselsan'da sürünürüm yani. Şu an bu hissenin görüntüsü benim için olumlu değil. Bunu size söylüyorum. Dediğim gibi böyle bir formasyona yatmış. Bu formasyondan sonra yukarı kırılımda ya da aşağı kırılımda bu üçgenin dışında bu formasyon belli olacak artık. Bunu takip edelim. Ara sıra Örneğin işte bir ayda bir siz bana bu hisseyi yazın. Ben tekrardan bu hisseyi inceleyeyim. Yani şu an pozitif senaryo konuşursak bu bölgeden, yani şu anki fiyattan 5.15'lerden olumlu senaryoda buradan bu tepeye kadar gelir. 6.5'lara 7'lere kadar buradan satış yer. İnşallah buraya geçip buralara kadar gelir. Burada malı alanlar zararını çıkarmış olur ve ben yanılırım. Ama yanılmazsam tekrardan bu hareketler olabilir. Negatif senaryoda bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Haftalıkta tekrardan bakmak istiyorum. Haftalıkta baktığınızda bakın ne kadar güzel bir mal dağıtımı olmuş. Yani bunu görüyorsunuz yani. Burada da şu an mal dağıtılıyor yani. Bu formasyon bitmedikten sonra ben bu hisse için güzel şeyler konuşamam. Bu hisseyi de, şu bölgede başka bir hisseye benzettim. Daha yeni incelemiştim. Kale Seramiğe benziyor. Bakın Kale Seramiğe girmek istiyorum hızlı bir şekilde. Tekrardan döneceğim. Aynen Kale Seramiğe çok benzettim. Bir tane daha bir hisseye benziyordu da. Neyse biz hissemize geri dönelim. Şimdi Martı'ya baktığımda evet haftalıkta satta şu an bütün trendler diyorum. İndikatörlerimiz negatifte, burada bir al var ama bu gerçek bir al değil. Çünkü bu indikatörümüz sattı. Onaylamıyor. Bu indikatör bu alı onaylamıyor. Bu alı onaylaması lazım. Bakın bu alı onayladığında örneğin burada alı onaylamış bu indikatör devam etmiş. Burada artık son dalga, yani şu bölgede onaylamış. Burada bile alan ufak bir miktar kazanmış ama tepe yaptı bariz ortada. Şu an bu hisse artık bir dip arıyor. Böyle bir dibe yatırırlarsa bakın daha önce de bu hareketleri yapmış. Şimdi bana belki bazı arkadaşlar diyecek ki ya işte o kadar düşer mi bu enflasyonist ortamda? Ya arkadaşım bakın daha önce böyle bir şey yapmışlar. Şimdi haftalık olarak bakalım, uğraşmayalım fazla. Hisseyi bakın 2,08 TL, dibine bakalım 27. Yani 10 kat diyelim. 10 kat götürmüşler. 2,08 TL'den alanlar sonra ne olmuş hisse? 42. Kaybı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir şey olmuş. Sonra ne olmuş? Çıkıyor gibi yapmış. Çat aşağıya. Artık burada dip oluşmuş. Dip oluştuktan sonra devam etmiş. Belki bakın burada da zamana yayılarak böyle bir hareket yapacak. Burada da yapmış. Görüyor musunuz? Burada da çat 3,26'dan hisseyi tekrardan 0,73'e düşürmüşler yani. Belki de burada da böyle bir hareket yapacaklar. Yani belki burası hala bir kaçış fırsatı. Bunu bilemeyiz. Ama indikatörlerde benim gördüğüm şey hissenin şu an görüntüsü olumsuz. Teknik olarak baktığımızda negatif. ODAS bu hisseyi takip ediyorum. Çünkü yüklü miktarda para koymak istiyorum ama bana bir türlü fırsat vermiyor. Demek ki hala dip arayışında. Daha önce bunun bir analizini yapmışız. Demişiz ki büyük bir ihtimalle bakın bu bölgede yaptığımı tahmin ediyorum. Bu bölgedir diye tahmin ediyorum. Çünkü iki pozitif ve negatif olarak buraya kadar gelip ve buranın üstü tutunursa bu hareketi yapar demişiz. Ama maalesef ki adamlar bu bölgeden bu bölgeden çat aşağı doğru koymuşlar. Şimdi bu hisse ne yapıyor? Aslında şu an baktığımda görüntüsü çok olumsuz. Şimdi ODAŞ taşıyanlar için ben bu yorumu Yaparsam çok küfür yerim ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu bölge kırılırsa, bakın bu bölge şu an tam o bölgede zaten. 7.43 bölgesi kırılırsa burada ben bir üçgen görüyorum. Bu üçgen kadar ya da bu boyuta yakın bir boyut kadar düşüş yapabilir. Yani buraya kadar düşer ilk başta 6.27'ler. Umut ediyorum ki ben yanılırım. Tekrar ediyorum bu cümleyi, bugün çok tekrar ettim. Eğer burada tutunamaz ise zigzaglar şekilde bu hisseyi 4 TL'ye kadar 3.5 3.80'lere 90'lara kadar düşürebilirler arkadaşlar. Bunun benzerleri geçmişte oldu. Bunu unutmayın. Pozitif senaryoya bakar isek tekrardan bu hisse bu bölgeye geçemez. Bunu size söyleyeyim. Çünkü uzun bir süre bu bölgeye geçemez. Yani yeterli miktarda malı toplamadıysa bu bölgeye geçemez. Çünkü daha önce burada dağıttığı malı, burada dağıttığı malı, hadi burayı boş verin. Burada dağıttığı malı topladıysa o zaman şey yapabilir. Yukarı doğru bir hamle yapabilir. Şu an baktığımda burada da mal dağıtılmış. Burada da mal dağıtılmış. Yani bakın takoz çat kırılmış, çat kırılmış. Tekrar zaten burada boşluk kopuşu var. Bu çok tehlikeli. Böyle bir hareket yaptığından dolayı şu an hissede görüntü negatif. Pozitif senaryoya bakarsak diyelim ki artık burayı dip olarak algıladı. Çat. Bu sefer ne oluyor? Kısa vadeli bir üçlü dibe yatar gibi ya da bir dikdörtgene yatar gibi olabilir. Tekrardan bu dikdörtgenin içinde bu hisse gidip gelebilir arkadaşlar. Yani bu hisseyi daha önce bu bölgeden buraya kadar düşürmüşler. Tekrardan bu trende kadar, bu bölgeye kadar düşürürler mi? Merak ediyorum. Yani bu bölgenin altı da artık uçurum. Pardon, özür dilerim. Şimdi indikatör bölgemize geçelim. Bir de haftalık bakmak istiyorum. İndikatörlere baktığımda bir türlü düzelmiyor. Hepsi sattı arkadaşlar. Bulutun altında negatif. Haftalık inceleyelim en azından. Haftalık baktığımda evet bu hisseyi sanki EMA 200'e kadar düşürecekler gibime geliyor. Yani EMA 200'e baktığımda ise o bölgede 6,5 TL'ler civarı. Şu an aynen. Yani buradan bir tepki verebilir. 6.60'lar 6.70'ler bölgesinden, o bölgeye yakın bölgeden tepki verebilir. Tepki verse bile en baba gideceği yerlerden bir tanesi buradan diyelim, hadi diyelim buraya kadar düşürdüler. Buluta kadar gelir arkadaşlar. Ya da şu mor çizgiye kadar gelir. Orası da 8,5-9 TL diyelim. 8,5-9 TL. Siz alt bölge olarak algılayın ki sizin için daha iyi olsun. Ne demişiz daha önce? Bu bölgenin üstü tutunursa, gelirse, gelememiş. Hisseyi getirmiyorlar. Demek ki uzun bir süre daha bu hisse belki böyle yatayda gidecek. Ve tahtacısı yeterince malı toplayana kadar bu hisseyi böyle süründürecek. Yani şu an baktığımda daha önce de bakın benzer hareketler yapmış yani. Süründürmüş. Yani buradan alan bile yatırımcı artık bıkmış yani. Hani diyelim burada aldın diyelim, satmadın işte yukarılarda bir yerlerde. Ne olmuş? Gene aynı para, gene aynı para. Ama şu an gördüğüm şey hisse negatif haftalıkta özellikle. Ve şöyle söyleyeyim bakın. Neden bu hisseyi ben takip ediyorum? İndikatör çat burada mavi verdikten sonra bakın burada mavi yakmış, buraya kadar yükselmiş. Sonra tekrardan burada mavi yakmış. 2 TL, 2,5 TL diyelim, hadi diyelim. Buraya kadar yükselmiş. Ben bu hisseyi mavide takip ediyorum açıkçası. Yani dediğim gibi eğer mavi yakarsa pozitif senaryo bu hissede orta ve uzun vadeli olarak konuşabiliriz. Ama şu an görüntüsü olumsuz. Oyak Yatırım Ortaklığı. Evet, bu hisse benim ilk analiz yaptığım hisselerden bir tanesi diye hatırlıyorum. Yani kanalı açtığımda.
O zaman ne demişiz? Evet, o vakitler doğru hatırlıyorum. Eğer demişiz böyle bir baş yaparsa demişiz. Yani şunu yapsalardı daha iyiydi. Bu hareketi yapmaktansa bu hareketi yapsalar daha iyiydi arkadaşlar. Ama onu size söyleyeyim. Yani buradan bu sefer sert giderdi bu hisse. Şimdi bu hisse ne yapıyor? Bu hisse bakın EMA 200'ün altında tutunuyor. Daha önce bakın üstünde yukarı doğru. Şu an altında. Yani düşüş trendi. Ve bu baş olasılığı umarım yanılırız. Biz burada analiz yapmışız. Demişiz ki buranın üstü tutunursa bu tepeye kadar gelir. Bakın bu tepeye kadar gelir demişiz. Hamle burada bitmiş. Yani devamı bu kadar. Ama ben ne demişim? Negatif senaryoda. Aslında bu negatif senaryo ama sizin için pozitif. Yani düşürseler de bu şekilde uzun vadeli yatırımcı için aslında mükemmel bir baş olurdu. Şimdi bu formasyon uzadığından dolayı belki de bu hareketi bu şekilde yapacak. Şimdi böyle görünce de daha yakışıklı oldu benim için yani. Şimdi ne olacak? Ortalamalar yukarı doğru çekilecek. İşte sonrasında belki bu hareket yapılacak. Şimdi devam edelim. Eğer pozitif senaryoda bakın EMA 200'ün altında çok tehlikeli. Burası tutunursa burada böyle bir harekete de yatarsa pozitif senaryoda burası bu sefer bir çanak olur. Burası da bir güzel bir aslında kulp olur ve bu hisse yukarılara doğru bir hamle yapabilir. Ama önemli olan şu bölgeye geçmesi lazım. Burası da 45 TL bölgesi. Ben size senaryo söylüyorum. Uzun vadeli. Ama negatif senaryoda ki şu an görüntü onu gösteriyor. Bu bölgenin altına takılmaya devam ederse ilk önce gelmesi gereken bölge bu bölgeye kadar, yani günlükte EMA 377 bölgesi ne kadar düşürme ihtimalleri var. Buranın altı sakat bölge. Bunu size söyleyeyim. Fiyatı size belirtiyorum. Yani şu bölgeye kadar gel desek 25 TL diyeyim ben size, düz hesap olsun. Oraya kadar getirebilirler. Zaten altı boş. Bunu size söyleyeyim. Tekrar ediyorum. Yani o yüzden benim dediğim yerleri not alın arkadaşlar. Yani bu hissede aslında burayı sindirmesi lazım. Burası sindirildikten sonra bakın indikatör hala sata. Al vermesi lazım. Bunların hepsi negatifti. Bunlar olduktan sonra açıkçası bu hisse yukarıya doğru devam edebilir. Şu an görüntüsü negatif. Yani haftalıkta bir satımız var. Bu sıkıntılı bir şey. Yani burada belki tekrardan bir bakın burada ikili dip yapmış sonra devam ediyor. Birinci dip, ikinci dip. Belki burada da bir ikili dip yaptıracaklar. Yani böyle yaptırdığımızda işte senaryo uzuyor yani açıkçası. Bunu unutmayın. Şu an sat var. Haftalıkta görüntüsü güzel değil. Tahtacısı yeterince malı topladıysa belki de aç gözlü daha çok toplamak istemiyor. Daha çok toplamak istiyor. Bunu bilemeyiz. Daha çok aşağılara sarkacak ama bu bölgede yani zaten indikatörden anladığım kadarıyla bir mal topluyor yani. Toplamış. Artık buradan da bir atak, bir hamle yapayım diye bekliyor gibi o şekilde olduğunu düşünüyorum. Umarım o şekilde devam eder ve siz de para kazanırsınız. Patek. Evet arkadaşlar, yeni halka arz olmuş hisselerden bir tanesine baktığımızda bir tane fib atmamız lazım. Fib'den sonra analizimizi yapabiliriz. Görüldüğü üzere bakın halka arz 0 bölgesinden 1 bölgesine kadar gelmiş. Yani 38 TL'den 193 TL'ye kadar gelmiş. Ne yapmış? Artık bu bölge yani 0,5 bölgesi 115 TL bu hisse için çok önemli bir direnç bölgesi. Bu hisse inşallah diğer halka arzlar gibi yapmaz da negatif senaryoda aşağı doğru böyle hatta halka arzın başlangıç seviyesinin altına kadar gelen hisseler oluyor biliyorsunuz yani. Umarım böyle bir hareket yapmaz negatif senaryoda. Pozitif senaryoda bakarsak ilk önce geçmesi gereken bölge 97,5 bölgesi, sonrasında 115 bölgesinde böyle bir hareket yaparsa Tekrardan bir bölgesine doğru gelme ihtimali var. Ama bunu yapmazsa negatifte belki bu hisseyi böyle bir hareket yatıracaklar. Böyle aşağı düşürecekler. Ya da burada bir ikili dip yapıp buradan yukarı kaldıracaklar. Yani o yüzden dediğim rakamlar çok önemli. Bunları not almanız lazım. Bazı arkadaşlar kızıyor. Tekrar ediyorum yani düşer mi? Yok teknoloji hissesi. Yok şöyle yok böyle. Arkadaşım burası borsa. Burada her şey olabilir. Burada 10 TL'lik hisse 1 TL bile olabiliyor. Yani kendiniz biliyorsunuz. Yani anlatmama gerek yok. Yani o yüzden şu an baktığımda görüntü negatif. İndikatörlere baktığımda ise indikatörler şu an negatifte. Bu da negatife geçiyor. Bu sıkıntılı bir şey. Yani negatife geçerse biraz daha aşağılara gelme ihtimali var. Çünkü patron 38,5 TL'den zaten hissesini halka arz etmiş. 193 TL'ye kadar bu tahtayı sürmüşler arkadaşlar. Yani bu istediği fiyat aslında patronun. Demek ki ne oluyor? Ben hisse diyor 38'den zaten istediğim fiyattan halka arz ettim ya da yakınından halka arz ettim bilmiyorum. Tamam mı? 193 TL'den de bayağı bir miktarda boşalttım. Her kademede de boşalttım. Millet istekli istekli bu malı aldı. Ben hissemi biraz daha düşüreyim falan filan 38'in altına alayım diyebilir yani siz patron olsanız ya da işte niye bir malı daha ucuza almayasınız ki yani. Hani bunları da göz önünde bulundurmanız lazım halka arz hissesine. O yüzden dediğim fiyatları not alın. Yani şu bölgeyi bile ekran resmi alsanız sadece şu bölgeyi o bile sizin için yeterli. PC iletişim. Evet. Çok güzel bir formasyonu var. Yani görüldüğü üzere bir bak başka bir şeye bakmak istiyorum ilk önce. Evet, kaç defa analiz yaptım diye bakmak istedim. Çünkü burada bir tane daha çizgi gördüm. O yüzden bir defa analizini yapmışım. Ve analiz devam ediyor. Ne demişiz arkadaşlar? Bu bölgenin üstüne tutunursa, bakın daha önceki analizimizi söylüyorum. Bu bölgenin üstüne tutunursa bir hamle olabilir demişiz. Bu bölgeye gelmiş, satış yemiş. Bu bölgeye gelmiş, satış yemiş. Görüyor musunuz? Bu bölgenin üstünde tutunursa sadece yükseliş gösterebilir. Tutunamazsa tekrardan satış yer. Böyle de bir bantı var bu hissenin. Yani şöyle söyleyeyim. Şu bölge yani yatay olarak biraz hesap etmemiz lazım tabii ki de. Yani siz 10 TL ile 17 TL arasında bir bant olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu hisse ne yapıyor? Çok güzel bir formasyonu mahvediyor. Yani teknikçi bu hisseye böyle baktığında bu hisseyi böyle küçültür, der ki ulan böyle bir hamle var. Bu hamle bu hisseyi bayağı bir yukarılara götürür. Ben bu hisse için hala olumsuz düşünmüyorum. Açıkçası size söyleyeyim. Bu hissenin toplandığını düşünüyorum bu bölgede. Ve pozitif senaryosu aynı şekilde devam ettiğini düşünüyorum. Yani pozitif senaryo gerçekleşirse bu dediğim rakamlara, yukarıdaki rakamlara gitme ihtimali var. Şu an ne yapıyor? Tekrardan bu bantın, lanet olası bu bantın içine girmiş. Bu bantta zigzag çiziyor. Buradan büyük bir ihtimalle 12 TL'lere doğru tekrardan bu hisseyi düşürürler. İnşallah düşürmezler. Ben de bu hisse yok açıkçası, onu da size belirteyim de. Yine bu bant aralığında bunu bu bölgeye kadar getirirler. Bu bölgeden tekrardan yukarı doğru bu hamleye kadar, yani 12 TL'ye kadar. Ben hani 13 TL diyelim. Ben 13 TL diyorum da belki 14 TL'den kaldıracaklar. Ben bunu bilemem. Tahtacısı bilir. Oraya kadar düşürüp sonra tekrardan bu tepe bantına doğru, yukarıdaki banta doğru getirirler arkadaşlar. Yani görünen şu an bu. Formasyonu uzattıkça uzatıyor. Uzattıkça uzatıyor. Bu da ne yapıyor? Bu ne demek? Bu şu demek. İçindeki yatırımcı lanet olsun ben satacağım da kurtulacağım demek, değil mi? Yani siz de bu hissede büyük bir ihtimalle artık yeter artık demişsinizdir. Yani ne zaman aldığınızı bilmiyorum. Soran arkadaşı da açıkçası ne zaman aldığını bilmiyorum. Umarım Şu bölgede almıştır da kar etmiştir. Gerçi bu karı da alır gibime geliyor. Neden alır gibime geliyor? Burada bir boşluk var. Şimdi bu boşluk, pardon, bakın çok önemli bir bölge. Burayı da çizelim, not olsun. Bu bölge yani 15.88 ile 14.95 TL arası bu bölgeyi bir kere aşması lazım. Bu bölge aşıldıktan sonra yukarı doğru bir hamle yapabilir. Boşlukların kapanması lazım. Belki şu an buradaki boşlukları kapatmaya çalışıyor. Bakın burada da artık bir boşluk oluşturmuş. Bu hisse nasıl bir hisse olmuş ya? Yani sürekli bir boşluk, sürekli bir boşluk. Tekrardan bir direnç bölgesi yani. Şimdi bu hisse tekrardan buraya kadar gelecek. Aşağı doğru gelme ihtimali, dediğim bölgelere gelme ihtimali var. Yani teknik olarak baktığımda bile insan hisseden nefret edebiliyor ama şu an şu görüntü, ya burada bir mal dağıtımı yok. Açıkçası size söyleyeyim yani görüntü böyle bir mal dağıtılmaz. Obolar ya da farklı bir formasyonlar bu şekilde oluşmaz arkadaşlar. Bu hissede sürekli bir ikili tepe, tepe, tepe yaptırıp bakın tepeyi koymuşlar, vurmuşlar aşağı. Böyle bir formasyon var. Bu hisse uzun vade için tahtacısı sağlam bir şekilde topluyor diye düşünüyorum. Çünkü görüldüğü üzere sağlam bir atak yaptırabiliyor. Belki de bu hissede böyle bir atağa gebe olması için umarım bu düşündüğümü yapmazlar. Yani bu bölgeye kadar şu mor çizgiyle bu mor çizgiyle bakın yani daha önce yaptığı hareket için şöyle böyle bir harekete yatırırlarsa aslında içerideki için değil nakiti olanlar için büyük bir alım fırsatı olma ihtimali var arkadaşlar. Yani böyle bir düşüş gerçekleşirse böyle bir harekete yatırabilirler o zaman. Şöyle desek bu sefer formasyon. Ben tabii bunu şöyle yamuk yamuk hızlı hızlı çiziyorum ama şöyle bir hareket yaparlarsa hedefleri daha yüksek olur ama süre acayip şekilde uzar. Umarım bu olmaz da tekrardan bu hisseyi kaldırırlar ama görüldüğü üzere bakın böyle bir hareket. Sürekli bir bantın içinde gidip gelme. Şu an favori bantı açıkçası şu mavi bantla şöyle yapayım da rahat rahat belki ekran resmi almak istersiniz. Mavi bant ile turkuaz rengindeki bant aralığında sürekli bir git gel git gel yapıyor yani. Bu hisse için bir yani içini bilenler için, temeli bilenler için bir arkadaşlar yorum yaparsa da memnun olurum. Seyitler Kimya? Evet arkadaşlar bu hisse aslında yani şu görüntü başka bir hisse de olsa güzel derdim. Neden güzel derdim? Çok güzel bir üçgene yatıyor bu hisse. Ama bunu aşağı kadar düşürecekler. Sadece tekrardan bir şeyler açıklamış ama evet ben bu bir grafiklere tekrardan bakayım. Düzenlemesini yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet yayına başlamadan önce açıkçası düzenlemesini yapmışım. Evet Seyitler Kimya. Şu an baktığımda bant aralığında bu hisseyi götürüyorlar. Bu hisse çok manipülatif hisselerden bir tanesi. Yani bu hisse yarın uzaya da gidebilir. Tekrardan buradan da çakılabilir. Şimdi başka hisse de olsa derim ki ya çok güzel bir formasyonu var. Bu hisse uzaya gidecek diyebilirdim. Ama şu an şu görüntüye baktığımda yani şöyle bir düzelteyim de şu bölgeyi. Evet. Şöyle baktığımda yorum yapamıyorum. Çünkü çok ya bu hisseyi rahat bir şekilde çoğu kişi kaldırabilir yani. Şimdi arkadaşlar Seyitler Kimya tekrar ediyoruz. Şimdi pozitif senaryoya baktığımda bu bölgeden artık tepki vermesi lazım ki bugün tepkiye benzer bir hareketler yapmış. Bu bölgeden artık burayı son dip olarak bakın onay görüyor musunuz? Bu düşeni bu şekilde kırıp böyle bir harekete yatarsa yukarılara doğru ilk önce gelmesi gereken bölge 5 6 TL diyelim. 6 TL sonrasında eğer tahtacısı ben devam ediyorum derse bu bölgeye kadar 12 TL'ye kadar gelebilir. Negatif senaryoya baktığımda burada tekrardan tamam arkadaş ben ikili tepemi yaptım, burada da para kazandım, Allah bereket versin deyip buradan aşağı doğru ilk öncelikle buraya, bu bölgeye yani 3.95 buradan bir tepki verdirip sıkıştırıp aşağı doğru 3.14'lere kadar olan der biraz daha aşağı vurayım, buraya kadar sarkıtır. Orası da 2.5 TL'ler, 2.70 TL'lere kadar gelme ihtimali var. Neden? Daha önce yapmış mı? Görüldüğü üzere yapmış arkadaşlar. Bakın burada yapmış, burada yapmış. O yüzden olumsuz yorum yapabilirsiniz ama kötü yorum da yapabilirsiniz. Ama hakaret içerikli lütfen yorum yapmayın. Hissenin görüntüsü bu. Tahtacısı ben değilim. Mumlarını zaten görüyorsunuz yani. Boşluklara bakın. Bu devasa boşluklar var yani. Burada da boşluk var. Hisse delik deşik yani. Bu boşlukları bir kere doldurması lazım. İşte şimdi bir de çok sağlam bir direnç bölgesi vereyim. Bu bölgeyi bir kere geçmesi lazım. Yükseliş istiyorsanız. Bakın şu bölge. O da 4.74 bölgesi. Buranın altında olduğundan dolayı burada her yükselişte artık bu vakitten sonra bir satış yiyecek. Ve buraya geçmesi için sert yükselmesi lazım. Ben isterdim bu hisse tavan tavan gitsin, aynı bu hareketi yapsın. Siz rahat bir şekilde kazanın ama bakın hissenin geçmişine bakın. Hisseyi nasıl kaldırmışlar? Böyle bir kaldırış var mı yani? Bakın mumları görüyor musunuz? Bu şekilde. Yani manipüle edildi. Bariz ortada yani. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hisse böyle bir hisse yani. Şimdi aynı hareketleri tekrardan yapabilir. Belki Spain amacı artık ben burada bu malı topladım. Belki burada bir formasyon ötürü. Aa diyor işte diyor burada ben bir de onay yaptırayım, ona benzeteyim deyip belki bunu yarın çat aşağı doğru basacak dediğim bölgeye doğru. Şu an bu hisse belki başka bir hisse de olsa mesela örnek veriyorum işte bist 30 hisselerinde böyle bir görüntü hani yok olsa zaten varımızı yoğumuzu basarız ayrı bir şey de. Hani böyle bir görüntüsü olsa deriz ki aa ulan formasyon güzel. Ama şu an görüntü açıkçası benim için negatif bu hissede yani. Bu tepeye geçmesi lazım. Yani bu tepe geçildikten sonra bir yükseliş yapabilir. Ve üstünde kapanışlar yapması lazım. Bakın denemiş olmamış. Görüyor musunuz? Denemiş olmamış. Denemiş olmamış. Tekrardan bu hareketi yapacak belki. Umarım şöyle de bir hareket yapabilir. Bakın burada bir, yani şöyle daha düzgün çizmeye çalışayım. Burada omuz, baş, çat. Burada aşağı düşürdüm. Bir sağ omuz yaptım. Belki böyle buradan da devam edebilir. Böyle de bir senaryo olabilir. Bunu unutmayın. O yüzden bu tür hisselere fazla para atmayın. Umarım zararda değilsinizdir. Yayla Agro. Evet arkadaşlar. Yayla Agro'da daha önce bir analiz yapmışız. Galiba bir bakmak istiyorum sadece. Evet. 4 Şubat'ta bu hisse için bir analiz yapmışız. O bölgede neresi demiş? Şu bölge diyelim. Bu bölge. Demişiz ki bu bölgenin üstü tutunursa böyle bir hamleye yatabilir demişiz. Yani buradan gelir satış yer, satış yer böyle bir hareket yapabilir demişiz ki benzer bir hareket zaten gerçekleştirmiş. Şimdi bu hisse artık dipte sıkışmaya başlamış. Yani dip derken belki burası tam olarak dip değil ama haftalık olarak bakmak istiyorum. Evet, haftalık olarak baktığımda bu hissede daha önce dediğimiz gibi bakın buraya geçmesi lazım. Geçememiş. Şimdi buraya bu hisseyi bu bölge yani 10.5'lara doğru getirirler. Ben biraz daha basacağım aşağı doğru derlerse bakın 9.30'lar 9.20'ler bölgesi. Umarım buradan destek olur ve bu hisse 14 TL'lere kadar gelme ihtimali var. Eğer 14 TL'lerin üstüne geçerse bu bölge, o da 17 TL'ler bölgesi. Ne gelme ihtimali var. Ama bu hisse büyük bir ihtimalle Twitter'da konuşuluyor diye ben hatırlıyorum daha öncesinde yani.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu pozitif senaryo ve negatif senaryo bu şekilde bahsettik. Şimdi burada önemli olan bölge halka arzlarda bir yatay olması lazım. Bu yatay yapıldıktan sonra bu hisse yükselebilir. Şimdi şu şekilde <coughs> pardon, bakar isek bakın burada bir üçgen var. Bu üçgeni aşağı doğru kırmış, kırmak üzere artık her neyse. Buraya kadar da düşürme ihtimalleri var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Belki şu an bu videoyu izleyenler benim için kötü şeyler söyleyecek ama yapacak bir şey yok yani. Pardon. Ben açıkçası size gördüğümü söylüyorum. Yani şu indikatör ne güzel al vermiş. Bakın burada al vermiş ama yeterli miktarda demek ki malı toplayamadıklarından dolayı onaylanmamış. Bulutun üstüne geçtikten sonra bu hissede aslında olumlu bir senaryo konuşabiliriz. Bunu unutmayın. Yani bulut bizim için çok önemli. Bir baş bulunduktan sonra bakın ne yapabilir? Böyle yavaş yavaş da bunu indirebilirler. Sonra belki buradan bayağı bir vakit sonra da kaldırabilirler. Umarım böyle bir hareket yapar ki hızlı bir şekilde burada çat birinci dip, ikinci dip, üçüncü dip böyle bir ufak bir bayrak flama böyle yukarı doğru devam da ettirebilirler bu hissede. Umarım böyle bir hamle olur. Ama şu an gördüğüm şey <clears throat> açıkçası negatif. Görüntü negatif arkadaşlar. Yani görüyor musunuz? MACD haftalıkta al vermiş ama bu hisseyi tekrardan sata geçirecekler gibi. Yani. Belki bir tepki çıkışı, kedi sıçraması gibi hareketler yapabilir. Sonrasında tekrardan aşağı doğru gelebilir. Yani bu hisselerde dikkatli olun. Grafiği olmayan hisseleri almayın. Grafiği olsun en azından. Ya hiç bilmiyorsanız temel analize göre alın yani. İşte sağda solda duyumlarla, Twitter'da söylemlerle hisse alınmaz ki yani. Üzülüyorum bu şekilde insanlar böyle para kaybedince. Evet, umarım böyle yakında bir yatay alırlar. Bu yataydan sonra da sert bir yükseliş olur diye umut ediyorum. GESAN. Evet, GESAN baş arayışında arkadaşlar. GESAN'a şöyle baktığımızda aslında şu şekilde inceleyeceğiz. Bakın demişiz ki böyle bir başa yatarsa demişiz. Adamlar bu başı daha aşağıda yapmak istemişler. Görüyor musunuz? Yani şu an GESAN'da görüntü olumsuz. Beğenmedim. Görüntüsünü beğenmedim. Şimdi gelelim analizimize. Analize baktığımızda ondan önce şu çizimi bir düzeltmek istiyorum. Bir şeyi kontrol etmek istiyorum sadece. Tamam, çizimimizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, GESAN şu an kendisine bir baş arıyor ve bu başı artık bu bölgenin altında yapacak gibi gözüküyor. Umarım bu bölgenin altına inmez. Çünkü altına inerse, bu bölgenin altına inerse, yani şu anki olduğu fiyat bu bölgenin altında kapanış yaparsa bir sonraki geleceği bölge burası. En son geleceği bölgede arkadaşlar, yani en son derken 18 TL'ye kadar düşürebilirler. Şimdi bana hiç kimse söylemesin işte ya GESAN bu düşmez falan filan. Şu an baktığımızda bu hisse 116,5 TL'den 44 TL'ye kadar düşmüş. Kaç kat düşmüş arkadaşlar? Yani 80 TL 120 TL'si olan kişi şu an 40 TL'si var. Yani 80 TL kaybı var. O yüzden bana GESAN bu ya da buraya kadar düşebilir mi düşemez mi demeyin. En kötü senaryoyu düşünmeniz lazım. GESAN'ın artık bu bölgeden pozitif senaryoda burayı da artık iptal edelim. Çünkü bu olmamış artık. Buradan hızlı bir şekilde bu hisseyi almaları lazım ve bu hisse giderse 44 TL bölgesinden tekrardan bir 62'leri görebilir. Bu 62'lerden ben satış yiyeceğini düşünüyorum gelirse. Negatif senaryoya bakar isek acımasız olurlarsa bu bölgeden aşağı doğru dediğim gibi 14 TL sonra 18 TL'ye kadar düşürebilirler. Haftalıkta incelemek istiyorum. Haftalıkta İndikatörlerle incelemek istiyorum açıkçası. Haftalığa baktığımda şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Büyük ortalamalarla küçük ortalamaların kesişmesi. Yani sıkıntı aslında bu. Şu an GESAN'da olumlu bir senaryo yok. Açıkçası size söyleyeyim. GESAN kendisine bir dip arıyor, baş arıyor ve bu baş bulunduktan sonra bir hareket yapacak ve belki bu başı bulması uzun bir süre olabilir. Yani şöyle bir senaryo da yapabilir. Yani tekrardan yükseltip aşağı doğru, sonra burada böyle bir hareket, sonra burada bir işte tepe, dip, böyle bir harekete de yatabilirler. Yani böyle bir harekete yatarsa süre gene uzuyor ama yapacak bir şey yok. Yani şu an GESAN'da görüntü olumsuz. Dolar bazlı olarak bakalım GESAN'cılar için. Dolar bazlı da baktığımızda bakın büyük ortalamalar aşağı doğru kesiştiğinden dolayı sıkıntı var. Yani bu hisseyi 0.83, 0.84 sent. Şimdi şöyle hesap edersek 0,83 Türk lirası olarak hesap edersek 27,80 27,80 bölgesine bakarsak hangi bölgeye denk geliyor onu incelemek istiyorum açıkçası. Kesişen bir bölge olursa evet bu hisseyi 27,80'lere kadar düşürme ihtimalleri olabilir arkadaşlar. Çünkü ortalamalar zaten kesilmiş. EMA 370 610, evet. Artık bu hissenin buralardan dönmesi lazım. Eğer buralardan dönmezse şöyle belirteyim, sizin canınızı daha da yakabilir. Çünkü görüntü o. Görüntüsünü beğenmedim. Yani şu an bu hisse için yorum yapamıyorum. Yorum yapamamın sebebi görüntüsünün çok kötü olması. Yani hızlı bir şekilde bu hisseyi yukarı doğru almaları lazım. Çünkü burası kırılırsa ağlama duvarına döner GESAN'cılar için. Tabi uzun vadeciler için ise büyük bir alım fırsatı olur. Siz dediğim noktaları, dediğim fiyatları not alırsanız sizin için faydalı olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.